Yeni bir ülkeden herkese günaydın arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün maalesef vizesiz olmasına rağmen birçok Türk vatandaşını kapıdan geri döndürdüğünü duyduğumuz Moldova'dayım. Havalimanını anlatmakla başlayayım. Öncelikle çok küçük bir havalimanı. Şuradan çıkıyoruz. Şöyle hemen karşıda hat alabileceğiniz yer, döviz bozdurabileceğiniz yer var. Şurada Türk Hava Yolları'nın kontuarı var. Pasaport kontrolünden bahsedeyim biraz. Öncelikle abartıldığı kadar yok arkadaşlar. İnternette böyle gördüğünüz üzere yok işte Türkleri almıyorlar, kesinlikle geri çeviriyorlar falan. Bunları geçin arkadaşlar. Adam boş pasaportla geliyor buraya. Ondan sonra işte yok beni almadılar, etmediler. Kimisi işte sayfalar dolusu çıktı çıkarmış, işte renkli almış falan böyle. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Pasaportunuz dolu olsun, Schengen vizeniz olsun. Benim mesela geçerli bir Schengen vizem vardı ama süresi henüz başlamamıştı. Mayıs ayında başlayacaktı. Doğru düzgün soru bile sormadılar bana. Sadece işte klasik niye geldin, işte kaç gün kalacaksın falan, ilk defa mı geliyorsun gibi. Bu şekilde yani herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şuradan bir hatlara bakalım ne kadarmış. Fiyatlar ucuz gibi. Moldcell. Oo, 100 GB 49 lei. 100 lira mı yapıyor lan? Buradan da sim kartımızı aldık arkadaşlar. Gayet fiyatı uygun. 49 lei 100 GB. Yani 100 lira gibi bir şey yapıyor. Şöyle hemen şuradan çıkar çıkmaz şuradan şöyle hemen karşıdan alabilirsiniz. Fiyatı uygun. Şimdi ne yapalım? Şimdi dışarıya çıkalım. Buradan sanırım şehir merkezine troleybüs var. Onunla gideceğim. Taksi tutmayacağım. Buradan para bozdurayım biraz. Ondan sonra da troleybüse binelim ve şehir merkezine gidelim. Bakın havalimanından dışarıya çıktım. Şimdi buradan taksiciler direkt karşılıyor zaten sizi. Burada sigara içen Türk arkadaşlar. Şuradan bir yerden otobüs veya troleybüs gibi bir şey var herhalde. Onu bulmam lazım. Ha, şunlar olması lazım. Evet arkadaşlar, otobüse bindim. Otobüsün fiyatı 6 lei, yani 12 TL gibi bir şey yapıyor. Şehir merkezine böyle bir 40-45 dakika falan sürecek sanırım. Şöyle bizdeki eski usul otobüsün içinde muavinler var. Şöyle parayı ödedikten sonra şöyle bir bilet veriyorlar size, 6 lei. Bu şekilde otobüs. Kaldığım yeri de göstereyim. Şöyle bir odada şöyle banyosu var. Şuradan ışığı yakalım. 3 gecelik için 2500 lira ödeyeceğim. Ve gayet bence ideal. Şöyle şimdi bakın dışarıyı göstereyim size. Şu lambayı kapatalım.
Anladığım kadarıyla bir takım tadilatlar devam ediyor. Şu aşağıya baksanıza. Tarihi kale gibi ha. Mahzen gibi. Şansıma da böyle yağmur başladı arkadaşlar. Ama şu an deli gibi açım. Şurada biraz karnımızı doyuralım. Ondan sonra gezilip görülecek yerlere bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey söyledim. Buna şakşuka diyorlar. Bizdeki böyle menemen gibi. Bir tane de çay. Şakşukanın fiyatı 125 lei. Yani 250 lira gibi bir şey yapıyor. Bir de çay. Bunun da fiyatı sanırım 80 lei ya da 90 mıydı, öyle bir şeydi. Böyle. Evet, az önce geldiğim yer arkadaşlar Panadero isimli bir kafe. Burada gayet güzel karnımı doyurdum. Bu bahsettiğim şakşuka dedikleri böyle bizdeki menemen gibi 125 lei. Onun dışında o gösterdiğim çay 75. 3 fincan çıktı. Ondan sonra doymadım. Bir tane de böyle tortilla gibi bir şey söyledim. 4 tane parça var. Meksika tortillası, hatta böyle quesadilla'ya da benziyor biraz. Ondan aldım bir tane. O da 115 tuttu. Yani toplam 315 lei ödedim. Bu arada söyledim mi bilmiyorum ama bir Moldova leyi 2 TL'ye denk geliyor. Yani burada söyleyeceğim fiyatları direkt 2 ile çarpabilirsiniz. Şimdi biraz daha böyle tam merkeze doğru gidelim. Şehrin simgesi olan bir tane katedral var. Onun oraya götüreyim sizi. Şuradan bir karşıya geçelim önce. Gayet sessiz bir şehir. Avrupa'nın en fakir ülkesi diyoruz ama şurada gördüğüm Porsche sayısını anlatamam size. Biraz da kur bilgisi vereyim size arkadaşlar. Burada bir Amerikan doları yaklaşık 17.8 Moldova leyi yapıyor. Havalimanında bozdurursanız 15.7 civarlarından bozuyorlar. Şehir merkezinde 17.8 ya da bazen bazı yerlerde 17.9. Şöyle güzel şirin bir kilise var burada.
Evet, bir de şuradan göstereyim. Böyle bildiğimiz anlamda sanki Rum Ortodoks kiliselerini andırıyor. Haritadan bakmadım. Gerçi de muhtemelen öyle bir şey. Şimdi şöyle devam edelim. Şansıma da sabah çıkarken aklımdaydı. Şemsiyeyi almayı unuttum. Biraz ıslanacağız ama olsun. Avrupa'nın en fakir ülkesi demiştim Moldova için. Şöyle ki Moldova'da asgari ücret 300 Euro'nun altında. Yani böyle 285 Euro falan. Öyle bir ülke. Ona rağmen dolar sadece 17-18 lira bandında. Ve insanları da gördüğüm kadarıyla böyle asık suratlı değil. Şimdi şöyle bir meydana geldim. Şurada bir tane heykel var. Maria Regina Romaniei isminde. 1875-1938 yılların arasında yaşamış. Hemen yanında da Saint Theodora isminde bir Ortodoks kilisesi var. Yani Romanya Ortodoksluğundan bahsediyor. Roman Kilisesi. Romanya Kilisesi daha doğrusu. Kilisenin yan tarafındaki tarafta da şöyle bir tane anladığım kadarıyla mimar, arkitektor diyor. Bir mimar Bernardazzi diye okudum ama inşallah Hakan kızmaz bana. Doğru okumuşumdur. Onun resmini, kabartmasını koymuşlar. Şu da diğer taraftan da göstereyim. Bakın. Sfinta Cuviosa Theodora diyor. Şöyle bir girişi var. Şu an resmen yağmurdan korunmak için bir kiliseye sığındım. Vaziyet bu. Şurada bir 5 dakika takılayım, sonra ana merkez kilisenin olduğu yere gidelim sizinle. Kişinev'de troleybüsler bu şekilde. Mavi beyaz renkte. Otobüsler de anladığım kadarıyla bulunduğu hatta göre renk alıyor diye biliyorum. Mesela havalimanından gelirken mor renkliydi. Moldova bayrağı ve Avrupa Birliği bayrağı. Burası neymiş? Muzeul Nasyonal, Ulusal Sanat Müzesi'ymiş. Anladığım kadarıyla Arta Museo Nasyonal.
Bakın arkadaşlar, bu geçtiğim yerde Moldova Ulusal Tarih Müzesi. Kapalı sanırım. Ziyaret eden yok. Şuraya kadar bir çıkalım bakalım. İçeriye girişi 10 leymiş. Her ayın son perşembe günü ücretsizmiş. Ha, normal giriş ücreti 50 ley, yani 100 TL. Şöyle şuraya kadar bir girelim bakalım. Şöyle. Şurada bir tane top var. Etrafı da böyle. Yalnız birçok yolda böyle koca koca ağaçlar var. Yolun iki tarafında gayet güzel bir görüntü oluşturuyor. Hemen şöyle yan tarafta güzelce bir park. Bu parkın ismi Stefan Cel Mare Parkı. Stefan Cel Mare kim arkadaşlar? 15. yüzyılda yaşamış Moldova'nın en önemli hükümdarlarından birisi. 3. Stefan diye geçiyor ya da Büyük Stefan ya da Stefan, artık neyse. Hatta bildiğim kadarıyla zamanında Osmanlılara karşı da savaşmış. Hatta şu ileride bir yerde de şey olması lazım, bir anıtı olması lazım. Hani konu tarihten açılmışken biraz bilgi vereyim. Yani Moldova biliyorsunuz çok eskiden Türk hakimiyeti altındaydı 15. yüzyıldan itibaren. Günümüzün Moldova'sı, hani derdi ki Eflak ve Boğdan vardı ya, Eflak kısmı Romanya, Boğdan kısmı da günümüz Moldova'sının bir kısmı. Aslında yani şu an günümüzdeki Moldova'nın sınırlarını şöyle özetleyebilirim. Tam olarak olmasa da mesela batıda Moldova'nın Romanya ile olan sınırını Prut Nehri, doğuda ise Dinyester Nehri Ukrayna ile olan sınırını belirliyor. Yani tam olarak değil yani, bazı yerlerde nehir böyle düz aşağı gelmediği için üst taraflarda, ama birçok yerde o şekilde. Prut ve Dinyester nehirleri arasındaki yerlere ise Osmanlı döneminde Besarabya adı veriliyordu. Yani eskinin Besarabya'sı günümüzün Moldova'sı oluyor arkadaşlar. Bakın şu ileride sanırım bir tane heykel var ama o olması lazım. Evet arkadaşlar, bakın Stefan Cel Mare 1457-1504, yani Fatih ve 2. Beyazıt dönemlerinde yaşamış diyebiliriz. Şöyle 3. Stefan aslında Moldova'nın ulusal kahramanı diyebiliriz. Sol elinde bir haç, sağ elinde de bir kılıç var. Bakın bu tarafta ise şu ileride birazdan yakınına gideceğiz. Bir tane zafer takı var. Şey böyle Fransa'da Paris'te var ya, Arc de Triomphe. Ona benziyor. Onun küçüğü tabii. Mimari olarak. Bakın şu ortada çok geniş bir alan var. Yol sadece şöyle, sadece bu tarafta arabalar geçiyor. Bu kısım olduğu gibi boş. Sanırım burası da böyle bir meydan gibi, yani çeşitli etkinlikler yapılıyor veya böyle tur arabaları falan geliyor. Onların park etmeleri için, duraklamaları için veya yolcu indirmeleri için yapılmış bir alan. Burada da muhtemelen hava güzel olduğu zamanlarda böyle akşamları sanırım cıvıl cıvıl oluyor. Böyle bir şeyler satıyorlar burada. Christmas market mantığında.
Bu bina da arkadaşlar eyalet ofisi diye geçiyor ama sanırım böyle bizdeki valilik karşılığı bir şey. Yani Kişinev valiliği de olabilir. Guvernul Republicii Moldova diyor. Moldova Cumhuriyeti Eyalet Birim Ofisi gibi bir şey. Ben ara ara fiyat bilgisi de veriyorum size. Şöyle kahvelere baktığımızda fiyatlar şu şekilde. Ortalama bir kahve böyle 45-50 lira civarında. Arada ortalama bu şekilde. 1 dolar 17.88 diyor. Euro 19.30. Ruble bozuyorlar. Sterlin 22.70 gibi. Şimdi şuradan karşıya geçelim. Bakın arkadaşlar, bu geldiğim yerde Katedral Parkı diye geçiyor. Kişinev'in ana katedrali hemen şurada kalıyor. Oraya da gideceğiz birazdan. Bahsettiğim yer Zafer Takı'nın yanındaki park. Pasaport kontrolü vesaire onlardan bahsederken çok böyle gereksiz evrak vesaire getirmeyin. Bakın şu tipleri alıyorken sizi almamalarının sebebi Türkleri sevmemeleri değil, pasaportunuz boş olması arkadaşlar. Evet, Zafer Takı'nın yanına geldik. Bu Zafer Takı'nın Türk tarihi açısından da bir önemi var. O da ne diye soracak olursanız, bu Zafer Takı 19. yüzyılda, yani 1840 yılında Osmanlı-Rus Savaşı'nın anısına dikilmiş 1840 yılında. O yüzden böyle bir şeyi var. Bakalım herhangi bir kitabe var mı ama göremiyorum. Şu ön taraf, ha, şurada var bir şey. Rusça Kiril harfiyle de yazıyor tabi, anlayamıyorum ama 1973 yılında restore edilmiş sanırım. 1846'da yapılmış. Arcul de Triumph, yani Zafer Takı. Evet, sadece yapılış yılıyla alakalı bir şey var. Onun dışında bir bilgi yok. Şimdi şuradaki kilisenin oraya gidelim. Şu kısım Çan Kulesi. Asıl kubbe arkada arkadaşlar. Şöyle yan taraftan gideyim. Bakın şehrin ana kilisesi bu demiştim. Bu kilise aynı zamanda İsa'nın Doğuşu Kilisesi olarak da geçiyor ismi. Şurada insanlar giriyor. Şuradan girelim bakalım. Ve bildiğim kadarıyla Moldovalı çocuklar falan da doğduklarında burada vaftiz ediliyor. Bakın hemen kiliseye doğru giderken sağ tarafta bir anıt var. Üç Şehitler Anıtı diye geçiyor. Hatta kiliseye girmeden şöyle göstereyim. Kuşları da rahatsız etmeden. Bakın bir tanesi Simeon Murafa diye birisi. İkincisi Alexei Matevici. Öteki de Andrei Hodorogea. Bunlar 1887 yılında doğmuşlar ve Ağustos 1917'de ölmüşler. Yani Birinci Dünya Savaşı sırasında tabii.
Moldova için önemli 3 kişi. Bakın şurada da dikkat etmişsinizdir. Boğa kabartması. Üzerinde yıldız var. Şurada yarım ay, sol tarafta hilal var. Sağında da bir tane çiçek. Bu aynı zamanda Moldova bayrağının da simgesi. Şöyle ortada bir tane kartal heykeli var. Burada da Rumence açıklaması, kitabesi. Böyle. Evet, ana kiliseye doğru gidelim bakalım. İçerisi mükemmel gerçekten. Çok fazla dolanmayacağım insanları rahatsız etmemek için. Genel hatlarıyla böyle gerçekten şatafatlı bir katedral. Böyle. Genel hatlarıyla Kişinev'i bu şekilde anlattım sizlere. Yani açıkçası çok fazla gezecek bir yer yok. İlk günkü planım böyleydi. Buralarda biraz turlamaktı. Yarınki planım ise Bender Kalesi'ne uğramak, Transdinyester bölgesine gitmek. Üçüncü günde de Gagavuzya'nın başkenti Komrat'a gitme planım var. Bakalım hava da güzel olursa inşallah bu planımı gerçekleştireceğim. Bu şekilde arkadaşlar. İlk gün için Kişinev'den anlatacaklarım bu kadar. Moldova ile ilgili kısa böyle tarihsel bilgi verdim. İşte kur bilgisi verdik. Havalimanından, ulaşımdan bahsettim. Tahmini böyle yeme içme fiyatlarını göstermeye çalıştım. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yarın Bender'de görüşürüz.